Pahalı artık ekmek alıp da yiyecek durumda falan değiliz.
Evet.
Ne devletin verdiği aylığımız yetiyor, aylık alıyor. Eve varana kadar bitiyor. Daha doğrusu acık aç. <laughs> Hep de ucuz olmasın, bizden kararını alsınlar. Çok alıyorlar. Çok.
30 lira şeker olur mu?
Mesela bir kilo şeker 30 lira.
30 lira ya.
Bir paket çay 90-100 lira. Hadi geçin bakayım. Doktora geçsen bir dünya masraf. Her türlü zarardayız daha doğrusu. <laughs> Zarardayım biliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
<laughs>
Çok yüksek.
Çok mu yüksek?
Çok yüksek.
Bakkallardan daha mı yüksek? Nasıl Hı hı.
Daha yüksek. Ama zincirmarket olmasa bakkallar da bizi aynen bitirir.
Peki bu konuda çözüm öneriniz ne? Nasıl düşebilir fiyatlar sizce?
Vallahi fiyat mazot düşerse fiyat da düşer.
Dengelenebilir. Hı hı.
Mazot düşmeyince fiyat düşmez. Mümkün değil. Ben kamyoncuyum, ben tırcıyım. Sebze çekiyorum.
Hı hı.
Sıra adam araba şimdi 30 milyara geliyor. Orduya.
Evet.
Ne yapacak şimdi adam? Mecbur üstüne vuracak. Başka çaresi yok.
Her yerde değişik.
Hı hı.
Kafalarına göre uyduruyorlar bence büyük bir ihtimal.
Kafalarına göre uyduruyor. Bakkallardan daha mı pahalı? Nasıl fiyatlar?
Bakkallar daha pahalı.
Hı hı.
A101 çok daha uygun. Büyük, evet, A101 çok onlar daha uygun.
Zincir marketten mi daha uygun?
Büyük marketlere göre mesela şu indirim kalafatlara göre.
Hı hı. Hı hı. Bir şey almıyor musun? Fiyatlar nasıl? Hiç bakmıyor musun?
Maalesef bakmıyorum.
Bakmıyorsun.
Yok.
Hiç mi bir şey almıyorsunuz marketten? Ekmeği de mi göndermiyor anneniz?
He, öyle
Marketten bir şey almıyor musun?
alıyorum. Çok iyi.
Fiyatlar uygun mu?
Çok iyi buluyorum. Çok uygun.
Çok uygun.
Evet, çok teşekkür ederim Cumhurbaşkanımızdan. Her şey çok uygun.
Fazla yani.
Hı hı.
Bize göre yani hani hiçbir şey yiyemiyoruz, alamıyoruz. Lüks olarak hiçbir şey alamıyoruz. Öyle söyleyeyim.
Peki bu konuda bir çözüm öneriniz var mı?
Hükümetin değişmesi bana göre. <laughs>
Değişirse sorun çözülür mü?
Ya bir nebze bana göre çözülebilir diye düşünüyorum. En azından denenebilir.
Yavrum pahalı, pahalı. Bu pahalı. <clears throat> Ucuz desek yandık zaten. Biz yandık da.
Hı hı.
Allah kimseyi yakmasın.
Peki nasıl bir çözüm öneriniz var bu konuda? Ne yapılabilir fiyatların önüne geçmek için?
Vallahi onu biz bilemek. Onu Cenab-ı Allah'ına devlet bilir kızım. Ben ne bileyim.
Her şey ateş pahası.
Hı hı.
Market marketi tutmuyor.
Öncelikle size çok teşekkür ediyorum. Yani böyle bir program yaptığınız için ama yani bu halkı açlığa Yani açlığa gönderiyorlar yavaş yavaş. Ben şu an Karşıyaka'dan geliyorum, çalışıyorum işte.
Hı hı.
Yani Allah'a şükürler olsun. Evim olmasa ne yapardım ya? Nasıl geçinirdim? Yani gerçekten gençlerimiz çalıştığı işlerde çok iyi tutunsunlar. Yani iş beğenmemezlik çok var. Para beğenmemezlik çok var. Yani böyle gidersek battık ya.
Peki marketlerdeki fiyatları değerlendirecek olursanız zincir marketler mi daha uygun, bakkallar mı? Fiyatlar nasıl?
Ya fiyatlar zincir markete göre ufak bakkallar daha uygun. Ama bunu vatandaş bilmiyor, tamam mı?
Evet.
Düne kadar yumurta 55 liraydı. Bugün çıkmış 78 lira, 80 lira. Ya ne yiyecek bu çelik çocuk?
Hı hı.
Ne yapacaklar? Yani ben kendime de üzülüyorum da sizin gibi gençlere daha çok üzülüyorum. Ben gelmişim 55 yaşına. Bugün yarın pancar yerim, bir şey yerim ama siz onu yapamazsınız. Ne yapacaksınız? Allah kolaylık versin.
Fiyatları nasıl sizce?
Bak ben geze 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 en ufak soğan aldım bak 12 milyona.
Hı hı.
Nerede markette? 6,5 aldığımız patates soğan çıktı 12-13 milyon.
Hı hı. Marketler daha mı pahalı?
Tabii marketler pahalı. Bak ben artık şeyden aldım 10 milyon, burada 12 milyon.
Hı hı.
En de ufağını. Sen gül bana ye, gülüyor bizim gelin bana gülüyor.
Hı hı. Peki bu konuda ne olabilir? Çözüm öneriniz var mı?
Başbakan biraz denetlesin, baksın marketleri ki millet de yesin içsin. Bir kilo zeytini ben alıyordum geçen ay da aldım 40 milyon, şimdi olmuş 60 milyon.
Hı hı.
Az gidiyor.
Hı hı.
Yapacak bir şey yok yani.
Pahalı diyorsunuz.
Pahalı olmaz olur mu yani?
Peki bunların önüne nasıl geçilebilir? Çözüm öneriniz nedir?
Bunun önüne hiçbir zaman geçilmez. Türkiye'de çıkan hiçbir şey düşmez aşağı.
Hı hı.
Çıkar ama düşmez.
Hı hı.
Düşme şansı yok yani. Sizce var mı?
Teşekkür ediyorum.
Yok.
BİM zaten eskiden beri ucuzdu. Shop, BİM'de ondan sonra daha hangisi var market olarak? Shop var, BİM var. Onlar ucuz mesela.
Buyurun.
Evet.
Diğer marketler
A101, A101 ucuz mesela.
Hı hı.
Uygun fiyatlara, bakkallara göre daha uygun fiyat.
De fiyatlar nasıl?
Aldı başını gidiyor.
Hı hı.
Yani durduramıyor.
Bakkallara göre, yani bakkallar mı daha uygun, marketler mi sizce?
Çok fark etmiyor.
Fark etmiyor.
Yok.
Hı hı.
Şimdi ben pazarı geziyorum. Sabahtan beri geziyorum.
Hı hı.
Fiyat şu anda çok dengesiz. Yani burada hamsi 40 lira, burada 25 lira. Aynı hamsi.
Hı hı.
Yani
Bunun nedeni ne? Yani bunun önüne nasıl geçilebilir sizce?
geçinmek için kontrol olması lazım.
Hı hı.
Yani devlet bunu, hani devletin sağlık şeyi var, belediyesi var, zabıtası var. Bunların kontrol edilmesi lazım.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Kontrolsüz.
Marketlerde 30 kişi çalışıyor. 30 kişinin maaşı bize yansıyor.
Hı hı.
Öyle ya, tek kişi olsa ucuzlardı.
Ama 30 kişi çalıştırıyorlar. Galafatı, şunu bunu.
Evet.
30 kişinin maaşını bizim sırtımızdan alıyorlar. Biz sanıyoruz ki market ucuz.
Bakkalların fiyatları nasıl?
Bakkal normal.
Normal.
He, bakkal normal.
Yani zincir marketlerinki daha pahalı diyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki. Yani biz ucuz sanıyoruz ama markette kalaba görünce fakat bizi
Hı hı.
cebi şey diyor.
Evet.
Bakkallara göre yüksek yani, aynen dediğiniz gibi.
Hı hı.
İstenilen fiyatları elde edemediğimiz için de yani bir şeyleri alıp yapamıyoruz da yani.
Hı hı.
Öyle.
Peki.
İnşallah uyar yani, her şey yoluna girer.
Marketlerdeki fiyatlar.
Fiyatlar yüksek.
Yüksek buluyorsunuz.
Evet. Çözümü vatandaş değil, başkaları bulması lazım.
Aha. Ne yapabilirler?
Ama denetlemeler daha sık olması lazım.
Hı hı.
Yani gerçekten bu fiyatlar böyle mi yoksa bilinçli olarak mı artırılıyor?
Hı hı.
Bir kumpas mı var?
Evet.
Ne yapılıyor? Bakılması lazım.
Aybastılıyım ben alan kendinde.
Hı hı.
Ora pahalı.
Pahalı.
Oraya pahalı yeniden.
Uygun.
Evet.
Zincir marketleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Oralara girmedim canım benim.
Şimdi baharatçıdan şey aldım. Pul biberinden kahve aldım. Hepsi bu.
Hı hı. Nasıl? Fiyatları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Fiyatlar anlamıyorum şu anda.
Hı hı.
Şimdi bir şey söylediler. Şimdi geçen sene fiyatın bugün fiyatı aynı değil.
Hı hı.